Onu böyle şey yapacağız. İçeriden böyle geçireceğiz. Orada işareti var. Burada da istersen 2 dakika puntalayalım. Al eline kaynağı. İçeride çizgi. Niye bu kadar boşluk verdin la o?
482 net.
Nerede net ya?
Abi 480.
Vallahi gördüğüm gibi. Neyse sen kaynat abi. Şöyle biraz boşluk vereyim üstten de.
Çizgi üstte değil mi?
Evet. O 80 işte. Bunun altı 76 olacak.
Al puntaladım.
Orada da var. Ben boşluğunu alayım, sen orayı da kaynat. Ama tam böyle hizala. Güzel dursun.
Dur. Az yukarı kalkacak da. Tamam.
Ne oldu?
Al kaynatırsın.
Tamam. Tamam.
Şunu.
Bir dakika dur. Şurayı teraziyi ver bana. Şunu da ana hatları tutturayım. Araları ölçüp yapacağım ya.
Vay şey değil.
Ver sen bana. <laughs> Tamam.
Terazi nerede?
Orada duvarda.
Ha.
Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar. Biz biraz çalışacağız böyle. Şimdi bir tane 76 abi. Bir tane 76 lazım. Burası veranda kısmının hem giriş kısmı hem de korkuluk gibi düşünün. Yani yarım duvar şeklinde ama yine önden arkadan bordekse kapanmış, sıvanmış, üzerinde mermeri olan kapalı bir sistem. Bunu yapıyorum. Akşamüstü hadi dedik onca kapı yerini falan çıkardık. Dedik şey yapalım. Şurayı da bitirelim, öyle paydos ederiz. Baktım hava da kararacak. Dedim bir yandan videoyu açayım. Hem kaydeder hem bir yandan çalışırız diye düşündüm. Şimdi abi bu ileri geri gitmek istiyor mu? Bu tarafta sıkıntı yok. Tamam.
Bu diyorlar ya kaynak senin gözünü almıyor mu diye beni bakıyor zannediyorlar galiba. Ya gözümü kapatıyorum ya kafamı <laughs> çeviriyorum. Sen de öyle yapıyor musun Seyfo?
Mecbur.
<laughs>
Yoksa şimdi kapatmazsak gece kapatamıyoruz, açamıyoruz bu sefer.
Mecbur değil mi? Temiz yeri buraya gelsin abi. Çizgiye koy versen ben hemen birer puntada onu halledeceğim inşallah. Elini çek istersen yanma.
Tamam tamam. Benim canım yanmaz kardeş.
Sen onu biliyorum zaten de. Yani yine de işte ben söyleyeyim de. Şimdi o burada 1 metre giriş net kalacak şekilde yaptım. Yaklaşık bir 70-80 santim sonra da sürgülü kapı başlıyor. Bu arada biz ne kaldı demiştik? 190 santim değil mi?
Hı hı.
Yani sürgülü kapıdan ileride 190 santimlik oturum alanı, rahat bir yer. Buradan da şöyle 110 santim civarı bir alan var. Yani ayak altında kalmıyor. Yani şu kısım geliş geçiş kısmı, geri kalan komple veranda kısmı gayet rahat, ferah bir biçimde. Buna da takılanlar olmuş da hani bilgilendirmek açısından onu da söyleyeyim. Az sonra zaten bitirince uygulamalı gösteririm. Bu da tamam. Bunu da hemen bağlıyoruz abi. Buradan. Bugün gözlüğüm geldi. Hangi gözlük? Kendi kararan gözlük. Platformu yaptım. Çatıyı da bitirdim çok şükür. Makasları da hallettim. Ondan sonra
Vortex vidalarken gözlük geldi.
<laughs> diyor Bordex vidalarken doğru söylüyor. 3-5 kaynak şurada elimize cam alıp kaynatacağımız yerlere de gözlük geldi. Dedim ben bu gözlüğü dedim şimdi hırpalamıyorum buralarda. Bir daha dedim öyle ağır bir kaynak işim olursa o şekilde kullanırım diye gözlüğü kenara kaldırdım. Yani asıl işleri yaparken kendi kararan gözlüğü kullanamamış olduk yani. Kaynak gene nazlanmaya başladı Seyfo. Herhalde yükleniyorlar artık. Bir yüklenme durumu söz konusu galiba. 200 amper kaynak aldım. Geçenlerde de anlatmıştım.
Biz 160, 160, 150'de kullanıyoruz şu an. Ona rağmen kaynak çok yani değişken oluyor. Yani şimdi vuruyor ya mesela, size öyle geliyor. Cırt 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 vuruyor ama az sonra bir kekelemeye başlıyor mesela. Tutturamıyorsunuz bile elinizdeki malzemeyi. Şöyle. Bakın yine düzelme evresinde. Biraz dengesiz. Yani ben biraz takımların bozulması konusunda bu elektrikten şüphelenmekte çok haklıyım gibi geliyor bana. Şimdi buranın da 3 adet dikmesini atayım. Araları sonra sıklaştırırız. Çünkü hakikaten dediğim gibi akşam oldu. Bu mikrofon kutusu yani. 118. 118'den sonra ne geliyordu?
238.
<laughs> Ondan sonra 358 miydi?
158.
Evet. Yani 118'den sonra 119 falan geliyor diye sakın yanılgıya düşmeyin. Burada matematik var. Bu da şeyin matematiği. Bordex kapatma matematiği. Yani 120 santim aralıklarla profilleri döşeme matematiği. Neden 118? 118'e profilin kenarını kaynatırsanız 4 santim olduğu için profil 122'de bitiyor bir kenara. Yani 120'lik bordex'i koyduğunuz zaman profilin tam ortasına gelmiş oluyor. Ortasına gelince de iki taraftan iki bordex'i aynı profile vidalamış oluyorsunuz. Evet. Sana güvenebilirim değil mi?
Düşünmem lazım.
Bak kaynattım vallahi.
Inox var ya, sıkıntı yok.
Ya bir iki milim hadi neyse de. Bakalım. Üzerine mermer yapıştıracağım. Onun için buranın hattın düz gitmesi lazım. Bu fena değil. Bunu hemen tutturuyorum.
Bizde milimetrik olursa olur. Yanılma payları, hata payları, çalışma payları. Böyle santimetrik hatalar bizde <laughs> asla kabul görmüyor. Görmemesi lazım. Burası toplamda en nihayetinde 70 santim olarak bitmiş olacak. Veranda duvarının yüksekliği. Seyfo, menüde ne var bu akşam?
Koku geliyor ama tam ne piştiğini bilmiyorum.
Biliyor ya komşuların ne kadar cömert olduğunu. Orada diyor şimdi ocak yanıyor. <laughs> Kokusundan tam kestiremedi ne gelecek ne gidecek. Belli de olmaz. Belki insanların kendine yetecek kadar vardır. Ne biliyoruz. Allah razı olsun ama hiç boş geçmediler. Keselerine bereket. İyi, burası güzel çıktı Seyfo.
En kötü pırasamız var yani.
Yemek demişken şöyle, bugün hanımefendi ev sahibimiz sağ olsunlar bize bir sürü yemekler, işte börekler, kocaman bir yoğurt ikram ettiler. Allah razı olsun, Allah yerini doldursun. Keselerine bereket. Yani mahcup olduk ama ne diyelim, bugün öğlen de afiyetle yedik. Bir miktar yemeklerin bir kısmından sonra ayırdık dolaba. Yarın yine yemeğimiz var. Yemeklerimiz. Yani şey yönünden kısmetimiz açık yani yeme içme yönünden.
Yuvalama çorbasıyla.
Allah razı olsun. Düşünmeleri bile yeter aslında.
Seyfo'ya kalsa hep konserve yiyecek. Konservesiz diyor bir gün geçirdiğim zaman diyor kendimi diyor hiç yemek yememiş, doymamış gibi hissediyorum diyor.
Yuvalama çorbasından bahsetmedin.
<laughs> Yuvalama çorbasıyla tavuklu keşkek yiyecekmiş arkadaş.
Kaynaklı pilav.
Tavuklu pilav var. Kaynağı boş ver. <laughs> Şeyi getir, pilavı getir, kaynak yapalım biraz üzerine. Kaynaklı pilav olur o zaman. Olur mu?
Ben diyorum 2 milimde 40'a 60.
Nasıl?
Ben diyorum 2 milimle 40'a 60.
Şimdi alttaki malzeme 3 milim, üzerindeki de 2 milim. Öyle de güzel tutuyor ki kaynağı. Hep böyle kalın malzemelerle çalışmıyorduk yani eskiden. Bize 0.90 profiller getirip al bununla asma tavan yapacaksın diyorlardı. <laughs> Kaynağı bir vuruyordum öbür taraftan çıkıyordu. <laughs> Sen kaynatabiliyor muydun?
Ya.
Eski bakır sargılı kaynaklar vardı o zaman. Amperi bir türlü ayarlayamazdık. Yani 0.90 malzeme kaynak. Ama onlar da var ya öyle bir öğrendik ki elimiz öyle hassas bir alıştı ki onları bile ne güzel jilet gibi böyle çepeçevre kaynatıyorduk.
Hiç delmeden.
Evet. Delersek hata sayıyorduk. Elektrot versen oradan masada. Delersek kendimizi hatalı adlediyorduk. Ama delinse de bir şey olmuyormuş yani, değil mi? Eskiden daha çok korkaktık yani bir şeyi yaparken hep böyle kitaba göre, tamam kitap şey olarak da malzeme kitaba göre değil yani. <laughs> Öyle değil mi? Öyleydi yani o zaman. Şimdi istediğimiz seçeneği oluşturup kendi işimize uygun hale kendimize liste yapmak nasip oluyor çok şükür.
Kimsenin inisiyatifine, kar etmesine, kar marjı gözetmesine fırsat tanımadan, hani işverenler öyleydi yani eskiden, onları anlatıyorum. Burada da tabii kar etmek önemli, malzemeyi israf etmemek çok önemli ama sınırlarda yani çok da zorlayamazsınız. Benim zaten kaynakla ilgili konularda olmazsa olmaz malzemelerim her zaman vardır yani. Bayağı bildiğin hava karardı ya. Tamam. Bakın amper bir düşüyor bir çıkıyor. Pek bir ayarı yok. Şimdi cihaz tavsiye eden var, onu tavsiye eden, bunu tavsiye eden. Şimdi şunu demek istiyorum her zaman. Kaynak bu işlerin en önemli noktası. Birkaç günümüz çok yoğun bir şekilde kaynak yaparak geçiyor bu tarz işlerde. Ama kaynak işi işin binde biri yine de. Çünkü bir evi yaparken daha önce de tekrarladım defalarca, 1000 tane konu var. Bir tanesi bu gördüğünüz kaynak. İkincisi bu gördüğünüz kaynak yapılacak yerlerin matematiği. Bu matematik öyle ki yani size oradaki klozetin nereye geleceğini, borunun nereden çıkıp nereye gideceğini bile bilmenizi gerektiriyor. Yani o matematik, o şekilde hareket etmeniz gerekiyor. Bu az önceki işte bu yaya geliş geçişinin hesabı kitabı gibi bu tarz şeyler hep matematiğe bağlı. İkinci şey matematik. Bu iki şey düzgün olursa sistem, yani altyapı, kaynaklar, profiller ve de matematik, gerisi tamamen çorap söküğü gibi geliyor. Çünkü ben şuyum diye o alan kendini söylüyor. Ben şuraya aitim diyen mesela bu Camların yerleri, işte dolap ben buranın adamıyım diyor. Ona göre ben bugün biraz şey çalıştım camları yerleştirirken. Şöyle biraz bir ufacık bir tura çıkalım. Şöyle göstereyim. Burası veranda kısmı, burası çıkış olan kısım. Bu aşağısı tabii kapanıyor bordekslerle, çepeçevre bu bina gibi. Sonra burada bir merdiven oluşturuyoruz. Muhtemelen betondan sonra 3 basamaktır. O da 15 santimlere falan denk gelir. 15-16 santimlere yükseklikleri. Çünkü burası binanın alçak olan tarafı. Arka tarafta platform daha da yükseliyor yani 135 santimlere çıkıyor. Şimdi burası veranda kısmı. 10 küsür metrekare topluyor. Şöyle çıkalım. Neredeyse kaynak yaptığım yeri tutuyordum ha. Vallahi elimi yakacaktım. Şimdi burası biraz karışık ama şöyle izah edebilirim. Şurada 150'ye 170 bir büyük, iki taraftan sağa sola açılır salon camımız olacak. Şurada verandaya bakan açılmayan ama tek böyle boş bir cam şeklinde doğraması böyle olacak, çerçevesi. Yine pervazları olacak. Ama bir özelliği olmayacak. Açılıp kapanması gerekmiyor çünkü. Tamamen hem aydınlığa hem verandayı görmek maksatlı olan bir uygulama. Salonun bir de 170 çarpı 120 cam boşluğu var. Salonda durumlar böyle. Salondan mutfak ve de verandaya çıkış bölümü şu gördüğünüz yer 210 santime 205 santim şeklinde sürgülü kapı yeri, cam sürgülü verandaya çıkış ve de evin aynı zamanda girişi de olmuş oluyor. Çünkü buralarda hep böyle ama biz buralarda demir korkuluklar yapacağız. Onun için buradan girişte bir sakınca yok. Daha önce Bergama'da yaptığımız gibi bir demir kapı yapacağız dışına. Mutfağın bu tarafında da, yani şu direkt mutfak burası böyle, bakın şurada duvar profili var. Şimdi biraz karışık olduğu için böyle izah edebiliyorum. Burası da tezgahtan sonra ortalanmış bir 120'ye 170 santim şeklinde yine uzun cam. Bu camları nerede en çok kullandım? Ben Emin Usta'nın evinde yapmıştık. Yine birbirinin aynı 120'ye 170 olacak şekilde iki odanın iki tane büyük camı bunlar da, yani şu arkadaki yatak odasının, bir de bu aradaki yatak odasının camı 120'ye 170, yani yerden yukarıya doğru boy hizasının biraz üstünde olacak şekilde Büyük camlar. Bu arka kısma cam koymuyoruz. Bu yatak odasının da yine camı bu tarafta oluyor. Banyonun da bu tarafta. Yine 120 x 170 salonun camını görüyorsunuz. Bu şekilde yüksekliklerinin tamamı aynı olacak şekilde. Yani şöyle bakalım. Şu an benim altımda 8 santim daha yükselecek burası. Şöyle elimi uzattığım zaman bu şekilde kalıyor. Bunun kanadı açıp böyle silmesi, temizlemesi de çok kolay olacaktır. Tam böyle ne diyorlar ona? Yani işlevselliğe, temizliğe uygun, pratikliğe uygun ölçüler olmuş oldu. Bu arka kısımda cam yapmayacağız. Çünkü buralarda işte yatak başı, dolap yerleri, matematiği işte yatak odası, büyük yatak odaları şeklinde tasarlayacağımız için bir kısmı büyük cam yapıp diğer kısma cam yapmıyoruz. Daha önce de ben bu ev için 5 adet böyle büyük cam hesap ettim. Bir adet salonda 150'ye işte 170 var. Tezgah üstünde cam yapacaktık. Ondan vazgeçtik. Tezgahı tamamen şu 370 santimlik kısma aldık. İşte buzdolabıdır, tezgahtır, işte ocaktır, lavabodur. Bu kısımda oluyor. Orası da büyük cam oldu. Şimdi gözünüzde canlanmayabilir ama ben bakarken anlatabiliyorum. Onu da ilerleyen günlerde zaten apaçık göreceksiniz. Bugün günlerden böyle cam boşlukları ve de bir takım işte bu veranda sınırları vesaire duvar profilleri yapıldı. Başka başka yani şöyle yarın doğramacıyı davet ettik buraya. Gelip bu bizim profillerimize göre biz terazisine, ölçülerine dikkat ettik tam doğrulukta. Buradan bile istesek verebiliriz ölçüleri ama adamın kendisinin gelip boşluğunu, pervazını hesap edip birebir uygulama yapması daha doğru olacaktır. Durumumuz bundan ibaret. Akşam oldu. Biz de artık yavaş yavaş toparlanma sürecine geçeceğiz. Ne diyorsunuz? Siz de yavaş yavaş ev şekillenmeye başladı mı? Dün daha sandviç vidalıyorduk.
Yarın da bu taramaları büyük ölçüde bitiririz. Yani oda duvarları, oda kapı boşlukları, onları da oluştururuz. Artık alanlar haline gelir. Sonrasında dışarının taramasını yapacağız. Şu altın profil taramalarını. Kaynaktan sonraki ikinci işlem olarak da dış cephenin bordeks. Yani şu saçakların altından tutun böyle. Duvarların yere kadar bordeksle kapanması. İkinci planda o var. Sonra da bunların sıvası, boyası şeklinde olacak. Çünkü biz içeride her gün çalışabiliriz istediğimiz zaman ama dışarıda çalışamayabiliriz. Dışarıya göre değil, içeriye göre kendimizi atacakmış gibi acele tutacağız biraz şey olayını, sıva olayını dışarının. Dışarıyı bitirmeye yönelik hareketler sağlayacağız. Çok şükür başımızın üstüne bir çatı var. Kendimizi koruduk dış etkenlerden. Dediğim gibi bir de duvarların dışını kapatıp sıvasını, boyasını da yaptığımız zaman evin içinde artık tesisattır, ne bileyim işte şapıdır, duvarıdır, tabi sıralamaya koyarak o tarz işlere devam edeceğiz. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı akşamlar. Kalınız sağlıcakla.